Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün tavuklarımıza hem sirkeli su vereceğiz. Biraz soğan doğrayacağız. Tabi bunun ekstradan direkt suyuna katılan uygulama şekilleri var. Onlarla ilgili de bahsedeceğim. Sonunda da bu saate kadar olan yumurtamızı alırız. Kapanışımızı yaparız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Önce tavuklarımızı salalım. Sirkeli suyumuzu koyalım. İşleyişimize devam edelim. Tavuklarımızı sirkeli suyumuzu şuraya bıraktım. Sirkeli suyumuzu bıraktım arkadaşlar. Şu anda daldılar. 1 litreye yarım çay bardağından hafif az döktüm. Yaklaşık 5 kilogramlık bir kova bu. Yoğurt kovası. Ona da işte yaklaşık bir çay bardağını biraz geçkin elma sirkesi döktüm. Hem içindeki paraziti atar. Hayvan için bir direnç olur. Şimdi de soğanla da destekleyeceğiz zaten. Hayvanlar için güzel bir bakım olacak. Şöyle de yayıldılar birazcık.
Bakalım soğanın rağbetleri nasıl olacak arkadaşlar. Aldık bıçağı elimize. Tabii bu yapacağım şeyi 5 litre suya 3-4 soğan, sarımsak, birkaç baş ezip böyle patlatıp aromasını, işte limondur verilebilir. Şu anda soğan da atmaya başladım. 5 litre suda bunları hepsini bir harmanlayıp 5 gün böyle karanlık bir odada bekletirseniz eminim güzel sonuçlar alırsınız. Niye yarar? Doğal bağışıklık yapar hayvanda. Doğal bağışıklık da herhangi bir hastalık riskine karşı emin olun çok iyi koruma sağlar. Yani gördüğünüz üzere iyi saldırıyorlar hayvanlarımız. Çok şükür zaten dörtlü karmadan sonra bir sağlık sıkıntısı olmadı. Ölüm olmadı. Hıçkırık hırıltı duymadım ama tabi direkt yakından da hiç bakmadım. Pardon, yakından da hiç yani öyle geçerken de bir hırıltı şey de duymadım. Birazcık şöyle çintiyorum. Bu arada burada 36 tane tavuk kaldı. 5 horozumuz. Yakında bunların yumurtaları da makineyle buluşacak. Full beyazlarımız. 31 Ligorin, 5 tinted. Soğanı şu şekilde lime lime ediyoruz arkadaşlar. Yani bunların tavuk olarak bildiğiniz üzere yemeyeceği şey yok. İnşallah bir şifa olur. Sirkeli sularını da içiyorlar bir güzel parazitlere karşı.
Bu arada şurada pek çıkmıyorlar ota. O kadar salmama rağmen kendim biçip gelip şuraya atıyorum. Bu da ne yapıyor? Yemden tasarruf, otun olması epeyce bir yemden tasarruf ettiriyor. Dediğim gibi <clears throat> yani doğal antibiyotik yapacağınızda 5 litre bir hazır su alın. İçine bir limon doğrayın. 3-4 soğan doğrayın. 4-5 baş aromasını patlatıp sarımsak atın. Başka ne koyabiliriz? İşte elma sirkesi koyun. İşte 5 litreye ne yaparsa yarım çay bardağından 1 litreye hesaplayıp, hani çok yoğun olmasına gerek yok asit olduğu için bir dengede yapabilirsiniz. Onun haricinde bunu bir hafif böyle karanlık odada bir hafta en azından bekletip çalkalayıp tamamen aromalar birbirine girdiğinde hem posafını hem de suyunu hayvanlara verebilirsiniz. Bu doğal koruyucu bir kürdür. Ama biz bugün ne yaptık? Sularına sirkeyi verdik. Hem de soğanları aldık. Gördüğünüz üzere zaten yiyorlar. Aslında kış aylarına yaklaşırken veya bazı geçiş dönemlerinde sevgili arkadaşlar, sarımsak bile, yarım sarımsak tavuk başına yutturabilseniz çok güzel olur. Yani sarımsağın hemen hemen ülkemizde girmediği bir yer yok. Girmezse sıkıntı oluyor zaten. O yüzden sarımsağı değerlendirebilirsiniz. 5 horozumuz, yani burada Angelus hangisiydi ona bakıyorum da. Şu arkadaştı galiba. O bile maşallah kendini buldu. Bunları iyi ki almışım diyorum. Hem izciler <laughs> hem tavukları iyi toparlıyorlar. Becerikli çıktılar yani o konuda.
İçin bakalım, şifa olsun. Yavaştan saate bir bakayım. 10.30 civarı. Artık neyi yumurtladılarsa toplayalım sevgili arkadaşlar. Tabi bu arada şu da önemli. Aldığım 3 çuvalın tamamını yemliklere boşalttım sayılır. Kaç günde kaç yumurta aldığımı ve ayrıyeten yani en azından ne bıraktığını, şu kadar tavuğun şu kadar da anlamda maliyet hesabında yapacağım. Bununla ilgili takipte kalmanızı öneririm arkadaşlar. Güncel o zamanki yem 155'ten almıştık ama bugün yem 160 olmuş. Dün sordum daha doğrusu. Nisan ayı itibariyle yem fiyatı Özlem gezen bir 160 lira. Ya halihazırda aldım ama daha zaten yemliklerde biraz olduğu için geç yani daha o pahalı yeme geçmedik. Maliyet hesabını 155'ten yapacağız. Yavaştan yumurtalarımızı toplamaya geçebiliriz. Kümes 2'deyim. 14 artı 3. Daha bugün iki tavuk daha yumurtlayacak burada. Standart çünkü. Hiç sapmıyor çok şükür. 14 artı 3'ümüz. Bakalım. 36'larımız şu anda bu saat itibariyle ne yapmış?
Daha şu anda şu tavuk yapmış bunu. Nemi üzerinde. Elim ateş gibi oldu. Aferin kızıma. Aferin. Bazen şu alta yapıyorlar. Aha, bugün bakın ilk defa şuraya yumurta yapmışlar. Ama işte güzel bir örnek oldu. Sır yumurta arkadaşlar. Burada da henüz daha 15 civarı olmuş. Yani bu da 16. tabii ki ama bak kabuğu getirememiş. O anlamda. Yavrum sen nereden kaçtın? Evet değerli arkadaşlar. Tavuklarımıza soğan verdik. Elma sirkesi verdik. Faydalarından da biraz bahsettik. Parazitlerle alakalı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, maşallah demeyi unutmayalım sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu günler dilerim.